Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köpeklerimizi çıkardık. Ee, arkadaşlar e, şimdi sonra geziyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi erkek köpeğimiz ve kız köpeğimizin e, şey nasıl, e, hangi cins olduklarını falan abim anlatacak arkadaşlar. Hadi abi anlatmaya başlayabilirsin.
Evet arkadaşlar, Doberman cinsi köpeğimiz erkek. Arkadaşlar köpeğimiz yenice bir yaşına girdi. Hakiki A S C R'li bir Doberman arkadaşlar. Yakında yanına bir dişi alacağız Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, orada da çoban köpeğimiz var. Sokaktan sahiplendiğimiz. İsmi Hera arkadaşlar. O da tahmini bir sekiz dokuz aylık. Yenice kızana geldi arkadaşlar ama daha çiftleştirmeyi düşünmüyoruz. Kilosu oldukça yerinde ama bir buçuk iki yaşından önce çiftleştirmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Evet Büşra, sen devam edebilirsin.
Evet arkadaşlar, abim zaten köpeklerimizin bilgilerini söyledi arkadaşlar. Ee, gelin biraz gösterelim köpeklerimizi. Sonra da e, so yavaş yavaş e, görüş, görüş kapatırız arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar Ateş ve Hera normalde çok oynar oynarlardı arkadaşlar. Bugün nedense oynamıyorlar. Bu arada arkadaşlar biz e, bu kanalı hobi olarak açtım arkadaşlar ben. Arkadaşlar.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar, Ateş şey, şey yaptık. Hera nerede abi, görebiliyor musun?
Orada.
Tamam. Arkadaşlar Hera da geziyor. Arkadaşlar galiba bugün oynamayacaklar arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse bir dahaki videomuzda e, gösteririz arkadaşlar oynatmalarını. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.